Yeteneğin hırsızlıkta ve bu yeteneği kullanman lazım. Hadi geç geç.
İşte yetiştim.
Sen nereden çıktın be?
Nereden olacak? Senin çıktığın yerden tabii ki de, Ütopya'dan.
Defol git buradan.
Ne o? Mafyacılığa mı başladın artık? Kendi bölgen mi burası?
Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor ama.
Yok bir şey Seyfi, yok bir şey. Bak, ürküttün adamı. Şu an burada ben çalışıyorum. Yani burası benim mıntıkam. Git kendine başka bir yer bul. Rahat bırak bizi.
Bu adamı tanıyorum. Onu hırsızlıktan ben vazgeçirmiştim. Uzak dur ondan.
Ben de senden önce o adamı hırsız yapmıştım. O adam benimdir. Benim olacak.
Onu kötü yapmana asla izin vermeyeceğim Hades. Çünkü onu kötülükten vazgeçirmek için çok uğraştım.
Sesler duyuyorum ama ne acaba?
Özüne dön Seyfi. Sen hırsızsın. Hırsız.
Ya çok korkuttun bizi Müstesna teyze.
Ay suratlarını gördünüz mü kızlar?
Ay abla.
Öyle bir bağırdınız ki benim de ödüm koptu. Yüreğim ağzıma geldi vallahi. Bütün tepsiyi devirdim, gördünüz mü?
Hayalet hala burada. Abla. Tamam Nazlıcığım. Yapmayın, Nazlı korkuyor.
Ne o? Oyunumuzu beğenmedin mi yoksa?
Abla. Nasıl da tavuk gibi korktunuz?
Üf, yeter bu kadar oyun. Siz devam edin. Hadi Nazlı.
Yeter bu kadar oyun. Hadi bakalım siz şunları toplayın. Ben de buraları temizleyeyim.
Ben sana yardım ederim Müstesna teyze.
Sağ ol.
İşçisin sen, işçi kal, giy dedi tulumları.
Yapsam mı acaba? Bir kereye mahsus. Son bir defa.
Hadi aç o kapıyı.
Açma.
Aç.
Açma.
Aç.
Açma.
Selena.
Etkileme adamı.
O benim adamım.
O iyiliği seçmiş bir insan.
<laughs> Her insan hatasından dönebilir Selena. <laughs>
Işığı söndürüyorum. Hadi yatalım artık.
Ablacık.
Ne oldu?
Bu gece ışığı kapatmasak, ışık açık uyusak.
Niye?
Hiç.
Korkuyor musun yoksa?
Pakize Sultan'ın ruhu gelir diye korkuyorum.
Ay Nazlıcığım yok öyle bir şey. Pakize Sultan ruhu falan gelmedi. Hadi yat sen.
Gelmedi değil mi?
Ay <laughs> gelmedi tabii ki.
Ama fincan niye kımıldadı o zaman?
Evet Leyla, fincan niye kımıldadı o zaman?
Ay ne bileyim ben. Rüzgardan falan kımıldamıştır. Hadi sen yat Nazlıcığım. Selin sakin olsan sen de. Zaten korkuyor, daha çok korkutuyorsun çocuğu.
Rüzgardan fincan hiç kımıldar mı?
Tamam. İtiraf ediyorum. Ben kımıldattım fincanı.
Gerçekten mi?
Hı hı, gerçekten. Hadi yat sen, korkma.
Ay Leyla çok fenasın ya. Söylesene fincanı ben kımıldattım diye. Ödümü kopardım valla.
Aslında ben...
Yoksa?
Ne yapayım? Nazlı korkmasın diye öyle söyledim. Ha, merak etme. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Vardır değil mi? Neyse yatalım artık.
Işığı söndürüyorum.
Abla, bu gece ışık açık kalsa olmaz mı?
Ya Nazlıcığım bir şey olmaz. Korkma, niye inanmıyorsun?
Evet Leyla ya. Nazlı doğru söylüyor. Hani tuvalete falan kalkarsak takılıp düşmeyelim değil mi?
Selin, Ozan senin bu kadar çok korktuğunu görmesin.
Leyla'cığım ne alakası var korkmakla? Yani ben Nazlı korkuyor o yüzden söylüyorum yani. Yoksa hiç...
Abla ne oluyor? Neden ışıklar sönüp açılıyor?
Yok bir şey Nazlıcığım. Voltaj düşmüştür.
Umarım öyledir. Neyse yatalım hadi.
Ay ne bileyim ben anlamadım ki.
Leyla! Bir ses duydum. Sen de duydun mu?
Duydum.
Ne acaba?
Kedidir belki de.
Leyla saçmalama, bizim evde kedi yok ki.
Ay ne bileyim belki de Müstesna teyze dolaşıyordur orada.
Nazlı?
Nazlı!
Nazlı! Aman Allah'ım!
Nazlı neredesin?
Pakize Sultan Nazlı'yı kaçırmış.
Ay Selin saçmalama.
Nazlı!
Nazlı!
Neredesin?
Buradayım.
Nazlı ne işin var senin orada?
Ne yapayım? Pakize Sultan'ın ruhu geldi diye buraya saklandım.
Ay saçmalama Nazlı, hadi gel yanımıza.
Al işte Leyla, sen ne zaman yok bir şey desen bir şey oluyor, kızdırıyorsun onu.
Tamam. En iyisi aşağı inelim. Ne oluyor bir bakalım. Ay.
Allah'ım ne oluyor?
Kıvılcım yetmez mi bu kadar? Çarpılacağım diye korkuyorum.
Ya tamam bu etap tamam. Ya bak nasıl da korkuyorlar yazıklar, bağırıyorlar.
Ay çok korkuttuk onları.
Kızlar sakın yanımdan ayrılmayın, tamam mı?
Ama burada ışıklar yanıyor.
Şimdi anlarız neden olduğunu.
El odasının sigortası biraz daha böyle kalsın. Karanlıkta daha çok korkarlar.
Bir de hayalet numarasını yaparsak tamamdır.
Bizimle uğraşmak neymiş görecekler.
Demek bunların hepsi bir uydurmaymış.
Kızlar hadi şunlara bizimle oyun oynamak ne demekmiş gösterelim. Yürüyün. Girin. Ya ne oluyor ya? Burada özel bir şey konuşamayacak mıyız? Rahat bırakın bizi.
Çok özür dileriz. Rahatsız ettik ama çok korktuk.
Dedim ben size kızlar bunlar tavuk diye.
Ama gördüklerimizi görseydiniz siz de çok korkardınız.
Az önce çok acayip bir şey gördük. Buraya da sizi uyarmak için geldik.
Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Kaçalım buradan.
Selin, sakin ol. Kızlar, inanmayacaksınız ama demin çok korkunç bir yaratık gördük.
Çok korktuk.
Bak sen.
Ne gördünüz? Yoksa evde bir şeyler mi var?
Evet. Hayır. Aa Kıvılcım, doğru mu bu duyduklarım?
Olabilir. Evde böyle ara ara geliyordu zaten.
Aa yine o hayalet olmasın.
Ya.
Kıvılcım sen yaptın değil mi?
Ya hayır, ben yapmadım.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.